Merhaba, Esteticderm Nişantaşı olarak sizlerden gelen buz epilasyonla ilgili sıkça sorulan sorulara yanıt vermek için buradayım. Buz epilasyon nedir? Buz epilasyon uygulaması, gelişmiş teknolojideki başlığı sayesinde istenmeyen tüylerden acısız ve ağrısız bir şekilde kurtulmanın en konforlu yöntemidir. Buz epilasyonun diğer uygulanan yöntemlerden ve epilasyon işlemlerinden farkı nedir? Bu bizim aldığımız sıkça sorulardan biri aslında. Buz epilasyon uygulaması dört mevsim uygulanabiliyor. Yaz kış ara vermeden yapabiliyoruz bu uygulamayı. Bronz ten de dahil olmak üzere uygulanabiliyor. Yani diğer uygulamalarda yılda üç ile altı ay kadar ara verirken bizim uygulamalarımızı yaz kış ara vermeden devam ettirebiliyoruz. Ve bu süreçte de jilet ve ağda ihtiyacı duyulmuyor. Diğer uygulamalarda yapılan jilet ağda uygulaması, aralarda verilen süreçte yapılan uygulamalar kıl köklerini tekrardan güçlendirmesine sebep olabiliyor. Buz epilasyon gerçekten acısız ağrısız mı? Bu da bir diğer sorumuz sıkça aldığımız. Yani şöyle, gelişmiş teknolojideki buz lazer başlığımız sayesinde işlemlerimiz son derecede acısız ve ağrısız, hatta masaj rahatlığında bile geçiyor diyebiliriz. Buz epilasyon yaz mevsiminde yapılır mı? Buz epilasyon dört mevsim bir uygulamadır. Yaz kış ara vermeden yapılabilir. Hatta mutlaka, e, yazın devam edilmesi gereken bir uygulamadır. Bronz tende de yapılabilir mi? Tabii ki yapılabilir. Buz epilasyon yöntemi bronz tende dahil yapılabilmekte. Diğer yöntemlerde seanslar planlanırken tatil veya bronzlaşma durumu mutlaka göz önüne alınırdı. Ancak seansları planlarken artık mevsimleri düşünmek zorunda değilsiniz. Tatilde bronzlaşıp döndükten sonra da epilasyona devam edebilirsiniz. Buz epilasyon yaptırdıktan sonra ne zaman güneşlenebiliriz? Buz epilasyondan sonra bir iki gün vücudu dinlendirdikten sonra güneşlenebiliriz. Buz epilasyon sonrası yanma, leke, iz gibi şeyler oluyor mu? Bu bizim aldığımız genelde sıkça sorulardan bir tanesi. Buz epilasyon her cilt yapısına uygun ve uyumlu olduğu için buz başlığımız sayesinde cildi tahriş etmemekte. Bu da ciltte yanma, leke, iz gibi şeylere sebebiyet vermemekte. Buz epilasyon her kıl yapısında başarılı mıdır? Elbette buz epilasyon hem ince hem kalın tüylerde en başarılı ve etkili cihazdır. Buz epilasyonda kesin, kalıcı ve garanti sonuç alır mıyım? Her insanın kıl yapısı birbirinden farklıdır. Kişinin kıl yapısı ve hormonal durumu bunda çok çok etkilidir. yüzde seksen ve yüzde doksan oranlarında sonuç almaktayız. Tamamen bitme garantisi yoktur fakat sonuç alma garantisi mutlaka olur.
En çok kafa karıştıran sorulardan bir tanesi buz epilasyonu sekiz seans veya on seans tamamladıktan sonra tüyler hiç çıkmıyor mu sorusu. Şimdi ortalama sekiz on, on iki seans tamamladıktan sonra işlemlerimizi üç ay, altı ay, senede bir şeklinde devam ediyoruz. Yani sekiz seansta veya on seansta tamamladığımız evreleri üç ay, altı ay, senede bir şeklinde yayarak cildi tekrardan epilasyon görmüş oluyor, hem de tekrardan ince tüyleri de gidermiş oluyoruz. Çünkü mutlaka bölgesel bir şekilde ince tüyler, ayva tüyler görülecektir. Bu tamamen kıl yapısından kaynaklı. yüzde yüz bitme zaten söz konusu olmaz. Her zaman bir tüy göreceğiz ama bu tüyleri en aza indirmeye çalışıyoruz. Tüy durumunu en azından ağda, jilet veya başka uygulamaları yapmaktan kurtuluyoruz diyebilirim. Buz epilasyon batıklara iyi gelir mi? Buz epilasyon sonrası kıl kökleri dökülme yaşadığı için gözenekler hem küçülüyor hem de işlem sonrası batıklarımız zamanla yok olmakta. Buz epilasyon yüz bölgesinde uygulanıyor mu? Evet, uygulanıyor. Buz epilasyon uygulaması ince tüylere de işlem yapabildiği için yüzde çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Buz epilasyon öncesi yüze jilet uygulamak kıl artışına sebep olur mu? Yüz bölgesine jilet uygulaması yapıyoruz. Yüz bölgesine jilet uygulaması yaptıktan sonra detaylı bir tarama yapıyoruz. Bu da, e, yüz bölgesindeki tüylerin veya kılların sonrasında bir artış yaşamamasına sebebiyet veriyor. Yani yüz bölgesinde de yüzde seksen ve yüzde doksan oranında çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Buz epilasyon sonrası duş alabilir miyiz? Ilık bir suyla hafif kese yapmadan duş alınmasını istiyoruz. Kimyasal bir şey kullanılmamasını tavsiye ediyoruz ama mutlaka aynı gün içerisinde ılık bir suyla duş almayı tavsiye ediyoruz. Buz epilasyona düzenli gelmediğimiz takdirde sonuç alabilir miyiz? Bu birazcık imkansız olabilmekte. Buz epilasyon uygulaması diğer tüm uygulamalar gibi veya bakımlar gibi düzenli bir şekilde her ay yapılması gerekiyor. Ortalama sekiz on seans tamamlayana kadar mutlaka her ay düzenli yapılması gerekmekte. Regl döneminde buz epilasyon yaptırabilir miyiz? Regl döneminde daha hassas olunduğu için diğer yöntemlerdeki epilasyon işlemlerini uygulayamayabiliyorduk. Fakat artık buz epilasyon acısız ve ağrısız olduğu için güvenle uygulayabiliyoruz. Buz epilasyon seansları kaç günde bir yapılmalıdır? Tüylerin üç evreleri bulunmakta. Büyüme, dinlenme ve dökülme. İşlemlerimizi kıl kökleri büyüme evre-, evresindeyken tamamladıktan sonra, yani her ay düzenli bir şekilde uygulama yaptıktan sonra daha güzel ve daha sağlıklı bir sonuç elde etmekteyiz. Sarı tüylerde sonuç alınabilir mi? Tabii ki yaptırılabilir. Sarı tüylere, kızıl tüylere, ince tüylere en etkili cihaz buz epilasyon cihazıdır. Hamilelik döneminde buz epilasyon yaptırılabilir mi? Hayır, yaptırılamaz. Sadece buz epilasyon yöntemi değil, hamilelikte diğer tüm epilasyon yöntemlerinden uzak durmalıyız.
Seanslar devam ederken hamile kaldığınızı öğrendiyseniz seanslara mutlaka ara vermelisiniz. Eğer emziriyorsanız epilasyon yaptırmak için mutlaka doktorunuzdan onay almanız gerekmekte. Ancak merkezimizde gebelik durumunda her koşulda seans yapılmamaktadır. Genital bölgesine epilasyon yaptırmak istiyorum, bir zararı olur mu? Hiçbir zararı bulunmamakta. Genital bölge çok hassas bir bölgedir ve acısız ve ağrısız olması buz epilasyonu tercih etmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi. Buz epilasyon yumurtalıklara zarar verir mi? Hiçbir zararı bulunmamakta. Buz epilasyon uygulaması derinin sadece bir milimetrim altına, yani kıl köküne kadar işlem yapmakta. Bu da yumurtalık dahil hiçbir organa zarar vermemesine sebeptir. Epilasyon uygulaması öncesi nelere dikkat etmeliyiz? Buz epilasyon uygulamasından sadece bir gün önce bölgelerimizi sıfır jilet yapıyoruz. Sonrasında bir gün sonra detaylı bir tarama yapıyoruz. Uygulama esnasında jilet yapıldığı takdirde cilt biraz daha tahriş olup biraz daha kızarıklık gösterebiliyor. Fakat korkulacak hiçbir şey olmuyor. Bazen deri çok çok hassas olabiliyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi de metale karşı bir hassasiyet oluşması olabilir. Buna sebebiyet vermemekten bir gün öncesinde jilet yapmamız daha sağlıklıdır. Buz epilasyon uygulaması sonrası nelere dikkat etmeliyiz? Buz epilasyon uygulamasından sonra aynı gün içerisinde güneşe çıkmamalıyız ve solaryumdan yaklaşık bir hafta kadar uzak durmalıyız. U V ışınları dediğimiz ışınlardan uzak durmalıyız ve güneşleniyorsak güneş kremi, güneş koruyucu mutlaka kullanmalıyız. Buz epilasyonun yan etkileri var mıdır? Buz epilasyon genel olarak diğer epilasyon yöntemleriyle kıyaslandığı zaman yan etkileri en az olan bir uygulamadır. Diğer epilasyon yöntemlerinde epilasyon sonrası, sonrası oluşan kızarıklık etkisi bunda oldukça azdır.